Herkese günaydın. Bugün günlerden 25 Ekim Cumartesi günü, saatler 8.30 arkadaşlar. Ben bugün iş için Ankara'ya gidiyorum. 3 tane daha influencer kız arkadaşım, yani çok sevdiğim, çok yakın olduğum zaten kız arkadaşlarımla birlikte beraber Ankara'ya gidiyoruz. Böyle Ankara'yı birazcık keşfedeceğiz. Güzel restoranlar gezeceğiz. Hem de bize böyle kız kıza tatil olacak. Yarın akşam Allah kısmet ederse geri dönüyorum. Böyle bir günlük git gel bir iş. Ankara'ya en son okul gezilerinde falan gittim ve hiçbir şey hatırlamıyorum. Anıtkabir'i umarım yarın gezebiliriz. Yani vakit olur programımızı bilmiyorum ama yakın mı kaldığımız yer falan hiçbir şey bilmiyorum. Ankara'yı hiç bilmiyorum yani. Neyse ama böyle kız kıza eğlenceli olacak. Şimdi ben hazırlandım. Son bir tane kabin boy götürüyorum zaten. Son böyle hazırlıklarımı yapıp çıkacağım. Ama bu size kombinimi göstermek istiyorum. Bu üstündeki hırka çok güzel. Zara'dan. İçindeki normal siyah bir atlet. Altındaki pantolonu göstereceğim şimdi size boydan ama yani Milla'nın aşırı iyi çıkan bir pantolonu. Şimdi şöyle biraz geriye gideyim. 34 beden aldım. Beli de böyle tam oldu. Çok rahatım. Otur kalk falan hani böyle. Bilmiyorum, aşırı hoşuma gitti. Böyle yapışmaması da hoşuma gitti. Yani ne çok dar ne çok bol. Böyle arada bir pantolon. O yüzden sevdim. Jeanleri denemeden alınca çok tedirgin olurum ama hem çok uygun fiyatlı hem de gerçekten beğendim. Gri'de hiç böyle pantolonum yoktu dedim. Bir tane alayım. Öyle yani. Şimdi artık çıkışa doğru hazırlanıyorum. Taksi çağırıp çıkacağım az sonra. Orada görüşürüz. Bu arada dün akşam böyle kız arkadaşlarımla doğum günümü kutladım. Doğum günümde burada değildim. Ve kimseye bir şey yapamamıştım. Yüzümü Nilüfer bunu çok istiyordu yapmak. Maske yapıp böyle hepimiz takıp bir sürü fotoğraf çektik. Çok tatlı oldu. Birazcık yani şok mu yapmışlar bana anlamadık. Burnum falan bilmiyorum. Pikselden de olabilir. Neyse yani bu benim aslında. Böyle güzel de bir gece geçirdik. Çok komikti. Gece 4'te uyudum. Hiç uykumu alamadım. Kuzenim bende kaldı. Uyudum. Gözümü açtım. Hadi uyan dedim. Ben dedim ki çok hızlı geçti 3 saat. Neyse. Az sonra çıkıyorum. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi ben havalimanına geldim. Kabin boy valizimi bagaja verdim çünkü kırık olan almışım ve bunu evden çıkarken tutup çekmeye çalıştığım yer içine göçük ve çıkmıyor. Yani böyle sürükleyebilmem için olan kolu içinde ve çıkmıyor ve dedim ki umurumda <laughs> bile değil. Zaten valizle gezmeyeceğim için sadece inerken binerken kolaylık sağlayacak sürüklemem. Neyse verdim en azından şimdi. Yoksa böyle sürünerek böyle gitmem gerekiyordu. Küçük olduğu için de. Şimdi ben dediğim gibi verdim. Kızları bekliyorum. Onlar da gelmek üzere. Bu sefer bir lavaboya falan gireyim. Onları bekleyeceğim. Sonra bir kahve içeriz sonra. Allah'ın izniyle bir uçuş. Çok heyecanlı.
Gel. Aşkım gel.
Aşkım günaydın.
Günaydın.
Beni özledin mi?
Biz atamızın yanına gidiyoruz.
Yeter, bütün influencerlarla geziyorsun. Bütün influencerlarla geziyorsun.
Bizim aramızda o kadar mesafe var ki İstanbul'da. Yani Ankara daha yakın bile.
10 yıllık
<laughs> Yani Ankara'ya gidiyoruz, bir kahve içelim.
Evet. Kanka atamızı göreceğiz, kahvemizi içeceğiz.
Çok güzel, şahane.
Tabii gezeceğiz.
Öbür gün boş olur muyuz? Gidebilir miyiz acaba hakikaten?
Vallahi rica ederiz, bizi götürsünler.
Anıtkabir'e. Aynen, çok mutlu oluruz valla.
Evet. Ya 10 yıllık arkadaşınla ilk defa bir yolculuk yapacaksın.
Biz beraber mi kalacağız?
Hepinizin ayrı odanız var sizin.
Aa!
Ya ben de böyle bir kadınım.
Aa! Ay! Dilan sen de salla.
Bavulum gitmek istemiyor sanırım hanımefendi.
Yanında değil ya etiket.
Bak geri geliyor, biliyor musun?
O yüzden. Okuyor.
Yanına al.
Yanında şey yok.
Büzüştü diye mi acaba?
Abi bir tane video çekeceğim, gider misin?
Gidiyor gibi bence. Evet.
Hadi bir tane.
Hoşça kal. Evet.
Hoşça kal. Bay bay babacığım.
O zaman kahve içelim mi?
İçelim.
Ay şahane.
Hadi cool lime hadi.
<laughs> Hep beraber uçalım hep.
Bizim ama
Çok heyecanlı.
açık kalsın kamera karşı.
Aspava yediniz mi hiç? Ben hiç yemedim.
Açık kal. Bazlama.
Aspava.
Hayır.
Oranın meşhur varmış ya, SSK'mış.
Yiyelim. Evet çok meşhur. Aspava hiç yemedim ve çok içimde kaldı.
Evet.
Kadın bayağı iyi oldu bence.
Yeşil oje ne kanka?
Ha?
Yeşil oje ne?
Almıştır aşkım. Bottega yeşili.
Ha pardon.
Güzel değil mi kızlar? Hatta benim ellerim çok küçük, zaten hiçbir şey olmuyor.
Cadılar Bayramı.
Niyetine konuşuyoruz ya, Allah kahretsin. Merhabalar.
Aa ne konuşulmuyordu mu acaba? Bu kim kanka?
Tanıdık mı bu?
Bu kim ve buna ne oldu?
Kanka ben bu halindeyken çok tatlı fotoğraf ama benzetemedim.
Çok kötü. Ben de ben de böyleydim. Ah beni ne kadar çok seviyor. Baksana. Aşık olunca kör olur musun ya?
Merhabalar. Bu da odaklı.
Merhaba.
Onun yaratıcılığı.
Acilen kabin ekibine bildirilmelidir.
Biz bindik gidiyoruz.
Uçuşlarımızda elektronik sigara dahil sigara içilmediğini ve tuvaletlerde duman dedektörü
Dilan da burada.
Çok mu kötü
bulunduğunu
Biraz
oldu bu müzik?
hatırlatır, iyi uçuşlar dileriz.
çok vahşi oldu kanka.
Dear guests,
Soft bir müzik söyler misin
Hani
at Pegasus Airlines,
kanka?
bir festivale gidiyor olsak evet ama
we operate Turkey's youngest to invest in the most energy-efficient aircraft of its class.
Ama şey tarzı bir şey yazmak istiyorum. Hani pistleri değil uçakları yakalıyorum. Hani you know.
Due to safety regulations, please ensure that
catching, not catching catching
<laughs> Türkçe çevireyim dedim de Türkçesi pek hoş
your seatbelts are fastened, tray
olmuyor.
olmadı.
tables are in their upright position, and window
Dilan iyi misin?
Yeah.
blinds are open for taxi, takeoff and landing.
Ya mı dedim?
All exits and aisle must be clear.
You know we are going Ankara.
Please stow your belongings in the overhead bins or under the seat in front of you.
Arkadaşlar tabii ki biraz gerginlik var. Ama halledeceğiz. Neden biliyor musunuz?
Electronic devices may be used in flight
İlk yardım et.
Sesten
mode.
Aşkım bunda ekran
duyulmayacak.
Please put your electronic devices in flight mode
geldi. İnanamıyorum bakın.
600 lira ikilisi.
now.
Kızlarım
İyi
Devices without
var burada.
600 lira. İyi bence.
flight mode must be switched off for the entire flight.
Takıyorlar parmaklarını. İnşallah güzel çıkar. Bilmiyorum,
Larger devices like laptops must be switched off for takeoff and landing.
Çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun.
And
Evet, biz şimdi tam şimdi odaya giriş yaptık. Kart elimde, odaya girdim. Hemen odayı mahvetmeden bir oda turu yapmak istiyorum. Biz Hilton Otel'deyiz. Double Tree'deyiz. Bu tarafımda Çağla ve Eda kalıyor. Birkaç oda yanımda da hemen Dilan kalıyor. Hepimiz aynı kattayız. Şimdi bir odada buluşup kahvaltı söyleyeceğiz. Çünkü daha hiç kimse hiçbir şey yemedi. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şu odadan birbirimize geçebiliyoruz bence. Mis gibi bir oda. Bugün güzel uyuyacağım. Odama bayıldım. Odamı çok sevdim. Şimdi bavulları alacağız.
Ulaşabilirsiniz. Biz yardımcı oluruz.
Ben bir yer alacağım.
Tabii. Dilerseniz kapının arkasına bırakabilirim.
Olur. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Tripodumu şu an Dilan'a verdim ve özür dilerim, bir yere koyamıyorum. Evet, vücut losyonuyla şu anda el yıkadım. Çok iyi. Aşırı 30 dakikada falan geldik. Biraz rötar yedik. Ama şu anda her şeyi kontrol altında. Bu akşam bunları giyeceğim zaten. Çok iyi burası. Sabahları burada hazırlanabiliriz. Ne yaptın?
Buyurun siz hemen bir misafir odasını alalım bir tane.
Geçelim Çağlalara, kahvaltı söyleyelim.
Hemen geçelim bence.
Gel.
Tamam. Bir şey almama gerek yok ya.
Eşyalarını al gel. Yok yok. Odaya söyleriz şimdi.
Biraz daha var. Dana etli wrap.
Right.
Bir tane de bisküvit farolular.
Öyle.
<laughs> Bu süper. Yok, başka hiçbir şey yok, hayır. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet, yemekler geldi.
İş.
Kucağında mı yiyeceksin? Tamam. Dur bozma. Tripoduma bak.
Kanka oradan düştüm, bilensi kırıldı mı oldun 10.000 lira.
Ama yalan 2 saniye böyle yiyor gibi en azından.
Aynen kanka.
<laughs>
Sonra şey oldu.
Ne oldu?
Hmm. Neyse kanka, Fashion Nova'yı diyorum. Kadına şimdi yazdım.
Ha.
Şimdi biz yemek yedik, odalara çekildik. Biraz dinleneceğiz. Akşama kadar biraz vaktimiz var. Daha sonra çekim yapacağımız restoranlara, mekanlara geçeceğiz. Şu an yattığım için aşırı memnunum. <laughs> Mutluyum ve çok acıkmıştım. Karnımı doyurdum çok şükür. Şimdi burada böyle yatacağım. Sonra hazırlanacağız. Evet, ben şimdi uyandım ve hava çok fena kararmış. Sadece bir saat, 1,5 saat uyudum ve şu an bayağı karanlık. Biz mekana gideriz ve karanlık olmaz diye planlıyorduk akşam yemeği için ama yapacak bir şey yok. Şu anda çok iyi geldi. Bu arada iyi ki uyudum. Çok yorgundum. Dün gece hiç uyumamıştım. Yağımı getirdim. Bununla bir yüzümü yıkayacağım. Sonra vücudumu yıkayacağım. Sonra makyaj yapacağım. Şimdi ben duştayken cildim o sırada nemlensin makyaj öncesi. Kremimizi sürelim. Bu arada çok yoğun ve yağlı. Sanırım bu ürünü bırakacağım artık çünkü ya böyle lokal sivilcelerim çıkmaya başladı. Bundan kaynaklı mı bilmiyorum. Seval'le görüştüm bu konuyu. Yüzüme pazartesi güzel bir protokol yaptık. Ve bakıma başlayacağız cildime. Hem meyve asitleri vereceğiz, cildi canlandıracağız. Hem de sivilceleri kurutacağız yani. O yüzden artık böyle az ve öz ürün kullanmam gerekiyormuş. Yoğun yağ bazlı ürünleri çıkarmam gerekiyormuş. Bana önerdiği kremleri ve cilt tipime uygun şeyleri pazartesi gittikten sonra zaten anlatacağım. Şimdi suyu ayarlayalım derecesini. Şimdi duşa giriyorum geliyorum. Şu anda Reels çektiğim için vlog çekmiyorum. Ama makyajımı yapıyorum. Neyse ben makyajımı yapayım geleyim. Evet, hazırlandım şimdi. Saçlarım için maşa bekliyorum kızlardan. Gidip onu alacağım. Daha sonra çıkmaya hazırız. Boydan gösterebileceğim bir ayna var mı? Bence tatlı. Altına da sivri burun, ince topuklu bot giyeceğim. Bir de Zara'nın şu yeşil süet ceketini. Mükemmel bence. Abartmak da istemedim. Rahat olmak istedim. O yüzden yani kızlarla yemek. <laughs> Şimdi Dilan odasına geldim. Saçımı maşa yapacağım. O yüzden hemen düzelteyim buraları. Odada kamerayı koyacak hiçbir yer yok ya.
Evet, ben şimdi hazırlandım. Şöyle boydan son halini size göstereyim. Zara, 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 Guess. Primark'tan aldığım aşırı mükemmel botlarım. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Kız neredesin? Heh. Şimdi hazırlandık hepimiz.
Hello. Ha, soğukmuş hava.
Neyse. Neyse dayanırız ya. İçeride otururuz. Allahu Ekber. <laughs> Kız nereden bileyim ki ben bilmeyiz.
Ah, mis gibi. Müzik açalım, bir kendimize gelelim bence.
Harika. Hazır mıyız girls?
Aa, evet, bir enerji.
Çağla sen.
Girls night.
Aa, Çağla hemen bir tane burada çekelim bir şey kanka, eğlenelim bir.
Ben bağlanacağım. Bağlan. Çok sağ olun.
Evet, biz şimdi restorandayız.
O kadar iyisin ki şaşırdım.
Ekranı ha. Biz şimdi restorandayız.
Ay
Yemeğimizi yedik. Korktum ya, korktum.
Çok pardon.
Yemekler yendi.
Şöyle bir Yunan salatası yedik.
Eda sadece salata yiyor artık.
Asla. Başka hiçbir şey almam.
Yemek yemiyor, şoktayım. Onu da bitiremedim.
Yalan.
<laughs> Öyle oturuyoruz yani.
Bütün masayı yedik bu arada. Yalan söyleme.
Güzel.
Masayı gösterdim mi kanki?
Evet, ilk geldiğimde gösterdim.
Tamam.
Son halini göstermedim. Ankara'nın bir tane restoran. <laughs> Ankara'nın bağları işte. Yarın inşallah Anıtkabir.
Evet. Acil. <laughs> Böyle yapmıyorum bunu.
Acil.
Bir de Moretti'ye geldik ve gerçekten çok keyifli bir yer ya.
Değil mi?
Ben çok sevdim burayı.
Çok güzel.
Böyle loş ışıklar, ambiyans çok güzel.
Tam bir İtalyan restoranı değil mi?
Keyifli. İtalya'dayım. Ama havada çok güzel. Sadece yağmur şu an başladı.
Çok romantik.
Çok soğuk.
Biz aşk tazelemeye geldik.
Değilsin zaten.
Evet, balayı yemeğimiz bu.
Ben hiçbir şey çekemedim vlog.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Öylesine sohbet ediyoruz.
Bizim de fotoğrafımızı çeker misiniz hainler?
Gerçekten bunu herkese söylemem peki bugün. Türkiye'nin en eski YouTuber'larından biri.
Evet.
Ben değil kanka sen. Onun da eli böyle oldu.
Doğru.
Bu doğru.
İyiydi.
Şaka gibi.
Beğendim.
Ateşim var mı sence?
Beni vlog çekerken
Çok güzel duruyor. Her şeyi yemişsiniz ya.
Yedik tabii, ne yapalım?
Ne yapalım?
aklım hala yiyemediklerimde.
Ben 4 ay kaldım ya burada.
Ne diye?
4 ay ben burada kaldım. Biliyorum çünkü buraları ve insanların kılık ve kıyafetinden anladık yani.
Evet, ben şimdi odaya geldim çok şükür. Aşırı yoruldum. Niye bu kadar karanlık? Tamam. Aşırı yoruldum. Biz Dilan'la döndük. Çekimlerimizi yaptık. Biraz böyle yatacağım. Sonra makyajımı silip uyuyacağım. Yarın çünkü yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çağlaların falan akrabaları buradaymış. Onlar onları görmeye gidecek. Ben otelde falan takılırım. Akşam uçağına kadar. Öyle şimdilik odadayım. Yani yataktayım. Şu an çok huzurluyum.
O yüzden sizi şimdilik öpüyorum. Makyajımı silerim yeter. Günaydın herkese. Kalkıp hazırlanmam lazım. Otelden çıkış yapacağız. Saat tam 11. Bir uykum var. Neyse şimdi kalkacağım. Merhabalar Özge Hanım. 609 numaralı odaya sipariş verebilir miyim? Şimdi fırçaladım ve kahvemi içeceğim. Evet şimdi hazırlandım ben. Kızları bekliyorum. Hazır olmasın. Kızlar! Ne oldu?
Oo, günaydın.
Bizim böyle bir geçidimiz var.
Ay inanılmaz bir...
Günaydın.
Ay bu arada bizim...
Toplamışsınız.
Ama bu atkı her şeyi gelecek kanka.
Evet bu benim Ankara'nın ondan koyacağım.
<laughs> Akışına bırakalım dedik.
Evet şimdi biz Dilan'la kızlarla ayrıldık. Onlar Çağla'nın teyzesine gidiyor. Biz de şimdi bir kafe bulduk. Oraya gidip kahvaltı edeceğiz. Umarım güzeldir ve aynı kafeden 5 tane falan var. Haritada doğru olanı seçmeye çalışıyorum. Şu an çok sorumluluk üstümde. Neyse. Dilancım.
Canım.
Gecen nasıl geçti? Biraz erken uyudu Dilan ama.
Çok güzel geçti ama gözlerimiz çok yandı kanka.
Evet.
İnanılmaz. Ben normalde erken uyanıyorum.
Hı-hı.
11'de uyandım. Kızlar hepsi hazırlanmış.
Evet.
11'de 11:20 geç uyandım aşk.
Göz kapaklarım kupkuruydu o şeyden.
Kanka sen çok kötü oldun ama.
Evet.
Saçlarımıza kadar aşk.
Bana dün damla sıktı Çağla gözüme.
Aa, beni de aradınız sanırım.
Aynen. Dayanamadım ki. Evet.
Bir 3 gibi aradılar ama ben arkadaşlar 5.
Uyuyordu.
rüyanın prensesiydim.
Aynen. Olsun. Uykunu aldım. Şimdi gidiyoruz. Akşama da 8'de uçağımız var. O zamana kadar serbest.
Çok güzel aşk.
Ha.
Çok güzel cidden.
Tehlikeli bakmışım. Arkadaşlar biz şimdi taksiden indik. İstediğimiz yeri bulamadık. Çünkü muhtemelen ya kapanmış ya da yok burada, bilmiyoruz. Ama daha güzel bir yer bulduk bence. Croissant and Co diye. Böyle kafelerin olduğu bir yere geldik. Ve yürürken bir girdik ki. Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bayıldım. Çok güzel. Şimdi burada kahvaltı edeceğiz. Cadılar Bayramı konsepti de yapmışlar. Aşırı güzel. Ay çok güzel. Bayıldım. Maşallah böyle. Ay şu tatlılardan da deneyelim. Dilan çok iyi yer bulduk.
Hello.
Çak.
Çak.
Çak. Müthiş.
Arkadaşlar çok tatlı.
Neye niyet neye kısmet işte.
Atmosferi çok beğendim.
Neyse tatlı da yemeyiz. Ama bayıldık. Bayıldım.
Kruvasan and Co. Bakın koltuklara falan. Şu babaannemin koltuğu ya, bayılıyorum.
Sipariş
Hadi hemen bakalım.
Bakalım ne varmış menü.
Nasıl oturalım? Yan yana oturalım mı?
Bence evet.
Tripod ha, sen de tamam.
Aşkım.
Şöyle koyalım diyecektim. Sen koy.
Benden sana atayım mı? Ya da kanka.
Yok ya, ben de şöyle yaparım.
Yok. Gel sen biraz, ben yemek gelirken açayım. Al. Şeydeyiz.
Kruvasan
Kruvasan and Co diye bir yerdeyiz.
and Co.
Aşırı tatlı bir yer.
Gel okutalım.
Arkadaşlar çok beğendim. Ben bu tatlı yerleri çok seviyorum.
Ben de.
Çok beğeniyorum.
Ve çalışanların yüzleri de çok güler yüzlü.
Çok tatlı yabancı.
Evet. Aşırı,
Kanka şu menüye bakın. Bu ne mesela? Aşkım ne alaka?
aşırı güzel.
Tepe Prime, Beytepe. Ne oluyor buna?
Biz Beytepe'deyiz galiba.
Benim ama şeydeki.
Breakfast.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Sen zaten bir kruvasan istiyordun aşkım.
Evet. Sen hangisine bastın?
Aşkım Beytepe sanırım. Sen?
Ben de Beytepe buldum.
Hayır ben bilmiyorum ki, bana bir görselde bir şey çıktı. He. Aynen.
Klasik simit sen.
Bu ne lan?
Onlar da disk kruvasan işte. Ama ben tatlı yemem ki sabah sabah. Ben tuzlu yiyeceğim.
Kanka bu ne? Şuna bak. Şuna bir bak.
Aa.
Aa, çok da şeymiş kanka, biz İstanbul'un ekonomisinden buralar.
Evet. Ben breakfast'a bakacağım.
Bunun bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz bir şey şekilde geliyor kanka.
Girelim mi buna?
Bak avokadom varmış. Her kruvasan var.
Ama şunlar gereksiz ya.
Dur bakalım.
Direkt böyle.
Kruvasan. Aa aşkım ben Roma yiyorum.
Bak şu.
Ben Roma
Oo. Ben de Roma.
yiyorum ben.
Roma'yı baştan. İki tane Roma alalım. Sandviç. Biz ikimiz de yemeği çok seviyoruz.
Ben böyle tatlı şeyleri yemeyi çok seviyorum kanka.
Bakıyorum güzel daha başka bir şeyimiz var mı?
Ay, bilmiyorum ki onun görüntüsü beni çok şey etti aşkım.
Yok, bence zaten bir şey yok. Ekmek üstü bunlar. Tamam.
Bunu tek kişilik getiriyorlar mı acaba?
Bir tane bowl istersen alırız bir de.
Hiç canım istemiyor aşkım.
Ha, tamam.
Kruvasan dedim. Neydi adı? Roma.
Roma.
Biz zaten şu an Roma'dayız sanırım.
Aa, aşkımla Roma.
Pardon. Şimdi bu iki kişilik kahvaltınız. Bunu tek kişilik yapabilir miyiz?
Maalesef iki kişilik şekilde servis ediyorum.
Ben çünkü bunun şeklini çok beğendim. Sunum falan çok beğendim. Peki.
Biz iki tane Roma alabilir miyiz?
Tabii.
İçecek kanka. Böyle acaba buraya özel bir şey var mı?
İmza kokteyllerimiz var. Onun dışında sıcak bir şey içmek isterseniz bütün espresso bazlı matcha latte'miz de var.
Matcha latte, matcha latte var.
İçelim.
Sütünüz ne var?
Sütümüz yulaf sütü var, badem sütü var, laktozsuz sütlü matcha.
Onu çok emin olamadım ben de.
İki tane matcha.
Sıcak olacak değil mi?
Yok, buzlu. Bol buzlu.
Buzlu ice matcha.
Aynen.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Şimdilik yok.
Şu an yok. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Kanka 5 dakika oldu. Ay çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kamera çok da...
Dilan, biz İstanbul'a döndüğümüzde de güzel videolar çekiyoruz.
Evet aşkım çekelim.
Birbirimizi gazlıyoruz.
Mekan bulalım böyle gidelim deneyelim.
Evet aynen.
Güzel olur aşkım.
Kombinimizi yapalım.
Evet.
Mekana giderken hazırlığımızı çekelim. Sonra bir şeyler tadalım, gezelim.
Gezelim. Spor yapar mısın?
Tabii ki. Çok seviyorum, evet.
Gerçekten mi? Ben İrem'in videoları ne zaman izliyordum biliyor musunuz arkadaşlar? 2019'da.
Evet, geçen bir aynen.
Dünden beri söylüyorum, senin oje koleksiyonunu asla unutmuyorum kanka.
Birkaç videomu hatırlıyor.
Bir ara ben de yapmıştım öyle bir şey. Nereden işte kanka senin işte o videon benim aklımda kaldı.
Bir ara oje dizmek çok popülerdi kanka. Aynen.
Ben ilk İrem'i gördüm. Biz dün tanıştık İrem'le.
Evet.
Ya dedim o mu değil mi? Şöyle bir kaldım kanka. Çünkü büyümüşsün bayağı aşkım, büyümüşsün.
Evet, tipim çok değişti.
Dedim ya dedim. İyi ama dedim yok o değildir. Dün gece işte anladım. Yemekte anladım aşkım.
Bir anda parladı kafada.
Evet. Evet, evet. Bunu göstermiş miydik?
Üst elinle kameraya bas telefonla.
Bu İstanbul'da var mı acaba böyle bir yer?
Ne kanka?
İstanbul'da var mıdır acaba böyle bir yer?
Düşünüyorum.
Bence yoktur.
Anadolu yakasında caddede falan yok böyle tarz şeyler.
Hemen foto çekiyorum. Ben böyle bir arkadaşım aşkım.
Evet, bakın en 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 mükemmel özelliği.
Ben çok severim. Çok seviyorum.
Başkasına yalvarırsın böyle isteksiz çeker. Dilan hem kendi istiyor hem de kendi fotoğrafıymış gibi özeniyor bu.
Hiç ben de... Ama ben... Evet aşkım, ben güzel olsun. Arkadaşlarım da güzel çıksın isterim.
İnanılmaz müthiş bir böyle kahvemizi beklesene.
Ben...
Neyse bir tane böyle deneyelim.
Hayırdır, neredesin bir tane? Wow. Hazır mısınız arkadaşlar?
Bir de bir ayar buldu dün Dilan kamerada. Onu geç. Ay çatallarım.
Ah.
Ben şimdi ağlayacağım.
Bizim her şey. Wow.
Hadi be.
Çok kıskandım hayatım. Ama bunu nasıl yapıyordun aşkım sen?
Kanka ortaya bas şimdi. Tamam. Sonra böyle.
Tamam sonra. Bu da bir gıcık kan. İrem'in cildi teni o kadar güzel ki. Tam istediğim aşkım. Bronz tenli de olmuşsun. Ne kadar güzel bir şey.
Ama hayır ya. Biraz makyaj tabii. Bu bronz.
Aşkım hayır.
Sıcak bronzer kullanıyorum. O yüzden böyle.
Markası ne? <laughs> Aşkım hayır ama senin de cilt tonun da çok güzel duruyor.
Armani çok güzel ve bir yıldır kullanıyorum, bitmiyor. Teşekkür ederim. Nasıl çıkmıştı?
Biraz daha güzel duruyor.
Koltuğu almak istiyorum. Böyle tepemden mi çeksem sen?
Kanka hayır, bence çok tatlı. Hayır çok tatlı çıkıyorsun şu an.
Şu atkıdan bir kurtulayım. Şu atkı başıma bela oldu.
<laughs> Hadi bakalım. Ben böyle gülüşü güzel olan kızları çok seviyorum. Bakın ben de yok kanka.
Saçmalama.
<laughs> Hiç kanka.
Güneşi gülüşüne nasılsın?
Bak ben ikizimde de çok severim. Çok güzel aşkım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Dilan güldüğünde başka bir insan, ciddi durduğunda başka bir kadınsın sen.
Bana hep diyorlar aşkım çok karakter değil mi?
Kanka sende iki farklı tip oluyor.
Sen de öyle bir tanem.
Benim gerçekten çoğu arkadaşım zaten çok güzel.
Wow.
Hepsi çok güzel. Ama Dilan'da farklı bir şey var.
Ya yerim seni.
Gerçekten.
Şey, ağır meselesi aşkım.
Meselesi bu şekerim.
Aşkım full.
Kanka ne durumda?
Aa çok güzel. Full kendine bir görsek fotoğrafı da.
Elimi şöyle biraz çok mu şey yapmışım? Bir anlayacağız aynen.
Ay ne yaptım kanka sen buradan.
Burada menüye dön. Ay bu niye böyle kanka ya?
Neyse dur. Tekrar bir çekelim gel bakalım.
Her şey güzel. Ben sadece elimi falan abartmayayım.
Sen pozunu ver bir tanem.
Tamam zaten daha yapacak bir şeyim yok bu alanda. Şimdi Dilan'ın vloguna doğru geçin. Burada yeter. <laughs> Ona geçiyoruz.
Biraz evet.
Maçamız geldi. Şimdi deneyeceğiz.
Çok teşekkürler.
Şimdi afiyet olsun. Burasını sana
Çok seviyorum. İlk defa bir arkadaşım böyle beraber vlog çekiyoruz. Aşkım hep istediğim bir şey. Ne oldu?
Bazı pişmanlıklar. Bu çok kötü değil.
Kanka sütü çok az koymuş. Maça.
Ya da bir sulanmış bir şey olmuş.
Evet. Kullanmış. Ama en güzeli diye düşünüyorum. <laughs> Ama olaya şey bakmayacaksın olaya.
En sağlıklısı. Tam ya kötü değil.
Sağlık açısından bakarsan seversin kanka. Ama zevk böyle.
Sanki çok böyle.
Ben zevk olarak bakmıyorum yediğim şeylere. Ben de artık o oluştu.
Tabii canım. Amaç.
Ama tabii 10 üzerinden 5 veririm.
Ama bir şundan keyif çok çok yemiyoruz bari yediğimizden de keyif alalım tabii ki yani.
Bence kruvasandan alırız.
Aynen bu arada kaynar.
Kanka güzel oluyor.
Kötü değil aynen.
Bak şimdi sana o psikolojiyi verdim.
Aynen.
Ne içeceğim? Dünyanın en güzel içeceği olacak senin için.
Ballandı bir anda.
Bal ekleyelim bir tane. Tabii çok güzel oluyor.
Nerede?
Pardon.
Evet kahvaltımız geldi.
Hem aşkımı hem sevgimi, tüm el lezzetimi size sundum İrem Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle.
Çok yordum sizi. Çok sağ olun. Hadi yiyelim.
İşte
Patates.
ay çok güzel bir kıvam. Bir de avokado var kanka içinde.
Evet gördüm şimdi. Evet biz şimdi birazcık dolaştık Panora'nın oralarda.
Panoro.
Tam unutuyorum kanka adını.
Panorama mı?
Panora.
Panora. Panora.
Panora. Ama yazı fontu Pandora ile aynı olduğu için benim biraz kafa gidiyor. Yazı fontu Pandora'ya benziyor. Neyse onun yanında bir tane restorana geldik şimdi. Ne bu? Mühür.
Ne yiyoruz?
Mühür'e geldik bacılarla.
Vallahi doyalım ya.
Bacılar nasıl geçti Ankara gününü?
Güzeldi. Bugün iyi geldi. Değil mi?
Evet.
Rahat rahat gezdik. Mis gibi. Hava da güzeldi.
Evet, bir Anıtkabir'e gidemedik. Üzüldük ona.
Evet. Bir tek ona gidelim.
Ama çok uzak ve arabamız yok.
Ne yiyelim?
Şimdi yemek seçeceğiz. Ve sonra gidiyoruz.
Aşkım bilmiyorum valla. Abi çok şey var bu arada.
Ha. Direkt ben et dürüm.
Var mı ki dürüm burada?
Et dürüm patates gibi bir şey.
Dürümünüz var mı?
Dürüm yaptırım efendim.
Ben de dürüm. Bir çekelim.
Zahmet olmasın. Çok teşekkürler.
Çağla, bunun yarısını da ben sana vereyim. Herkese selam arkadaşlar. Videonun sonuna geldik fakat ben yorgunluktan uçak dönüşümüzü çekmemişim. Özür diliyorum. Zaten pek bir şey kaybetmediniz. Hep beraber geri döndük. Güvenli bir şekilde evimize vardık. Sağ salim. Bayağı yorulmuştuk zaten. 30 saatlik bir Ankara kaçamağı yaptık. Arabasız birazcık zor bir şehirmiş. Çünkü her yer birbirine gerçekten çok uzak ve hiç hakim değiliz. O yüzden böyle çok gezip bir şey de gösteremedik. Pek bir şey de bulamadık. O yüzden böyle olduğumuz yerlerde vakit geçirdik ve uçağı bekledik. Daha sonra eve döndük. Eve girdim ve bir uyku çektim ki anlatamam. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım kızlarla daha çok bir araya gelip daha fazla bir yerleri gezeriz. Çünkü mükemmel bir tatil ekibi. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çağla benim çok eski dostum. Ama Eda ile ve Dilan'la ilk defa bu kadar vakit geçirdim ve gerçekten ikisine olan Dilan'la ilk defa orada tanıştım. Çok sevdim. Eda'yı zaten tanıyordum, seviyordum ama hiç böyle uzun uzun uzadıya vakit geçirememiştik. Daha çok eğlendik. Yani gerçekten mükemmel bir ekipti. Onları da buradan çok öpüyorum. Umuyorum ki onlar için de çok keyifli geçmiştir. Bu kadar. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.